Perşembe günkü yarışmacımız Didem Serbest. 24 yaşında ve 2 aylık evli. Karslı gelinimiz ev hanımı.
Haftanın finaline bir gün kala bugün 2 aylık gelinim Didem'in evine konuk oluyoruz. Gözlemci gelinim Didem acaba bugün kendi evinde de bir şeyleri gözlemleyecek mi? Hep beraber göreceğiz. Gelinimin yanına gitmeden önce biliyorsunuz büyük ödülümüz 150.000 TL. Her katılan gelinime çeyrek altın veriyorum. Birbirinden güzel ev hediyeleri var. Sen de benimle bu serüvende olmak istiyorsan aşağıda görmüş olduğun başvuru adresinden başvurunu yapabilirsin. Ben de gelinlerimle şimdi Didem'e doğru gidiyorum.
Hoş geldiniz.
Didemcim bu ne?
Sizi apartmanın önünde karşılamak istedim. Çünkü 9. sezon Gelin Evi birincisi Didem Gelin 150.000 TL'nin sahibi oldu. Oldu, oldu, oldu. Aldım, kabul ettim. Ben manifestin gücüne inanan bir insanım.
Ben şu anda şaşkınım. Hanımlar ne diyorsunuz?
Cansu'nun karşılamasından sonra bunu vasat buldum. Kesinlikle yani böyle bir karşılama olabilir mi bu Hanım?
Karşılamayı geç Fatmacığım, diyor ki ben birinci oldum, oldum, oldum diyor.
Ya ben zaten onu hiç hani
Çok erken konuşuyor.
Onu ciddiye almadık.
anlamadım. Evet, ciddiye almadığım için yorum
<laughs>
Manifest erken konuşmak değil Bilgeciğim.
yapmıyorum.
Çok erken konuşuyorsun tatlım.
Düşünüp düşünüp yorumlamak. Bilmiyorsan konuşma o konu hakkında.
Çok erken konuşuyorsun.
Burada ne yazıyor?
Hayatım ciddiye almadığım için yorumlamadım orayı.
Ne yazıyor burada?
Aldım kabul ettim diyor.
Teşekkür ederim. Ben de aldım, kabul ettim.
Vallahi bugün Didem beni şaşırttı sevgili izleyenler. Çünkü kendisi gözlemci bir gelinimiz olduğu için genelde gözlem yaparak konuşuyordu.
Buse Hanım, bu arada eve girdikten sonra farklı farklı sürprizlerim var. Bir kere de burada göstermek istiyorum. Dış ses. 9. sezon Gelin Evi birincisi 150 bin liranın sahibi Didem Gelin. Yani benim. Aldım, kabul ettim, oldu, oldu, oldu.
Ben şu an <laughs> şaşkınlıkla doğru mu duyuyorum diye bir... Didem sen neler yaptın? Daha başlamadık. Bismillah daha geldik. Şu an kapının önünde böyleyiz.
Manifestin gücü böyle bir şey.
Karşılamaya ne zaman gidiyoruz?
Komik güldük ama. Şimdi buradan hep beraber çardağa geçiyoruz.
Hanımlar, az önce dinlediğimiz anons sesini gün içinde sıkça duyacağız.
Her yerde bize bunu dinleteceğim.
Her yerde bunu dinleteceğim. Şimdi sizi apartmanımın çardağına alıyorum. Büyük bir sürprizim var size orada.
Hadi sürprizleri görelim o zaman, hep birlikte gidelim hanımlar.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Aa!
Didem'in babaannesiyim.
Vay, merhabalar.
Teyzeciğim nasılsınız?
Merhaba.
İyi misiniz?
İyiyim yavrum, iyiyim.
Merhaba teyzeciğim, nasılsın?
Merhaba yavrum, iyiyim Allah'a şükür. Siz nasılsınız?
İyiyiz
Teşekkür
İyiyiz.
valla.
Teşekkürler.
İyi, Allah iyilik versin.
İyiyiz. Karşılamamız babaanne. <laughs>
Evet.
Babaanneciğim nasılsın?
İyiyim yavrum, siz nasılsınız?
İyiyiz biz de. İsmin ne?
Gonca.
Ne kadar güzel isminiz var.
Çok nadir bulunuyor.
Evet, çok yeni bir isim. Yani böyle yenilerde de konulan bir isim. Çok güzel.
Evet.
Ben babaanneleri çok severim. Benim babaannem rahmetli oldu. Çok da severdim.
Allah rahmet eylesin. Benimkiler de çok severler.
O kadar da düşkündüm bu arada.
O Didem ben bir gün aramasın benim aklım çıkar.
Gerçekten mi?
Vallahi.
Ay ne kadar güzel.
Evet.
Pamuk gibi babaannen var Didem.
Pamuk gibi de kızım var benim.
Evet, gerçekten öyle.
Evet.
Ben yeni evlendim ya biraz, o yüzden üstüme düşülüyor.
Torun çok tatlı oluyor. Allah sizlere de göstersin inşallah.
Amin inşallah. Nasıl böyle torununuzun düğününü görmek çok gurur verici, çok güzel bir şeydir değil mi?
Hem de nasıl.
Ağladınız mı düğünde?
Çok ağladım.
Şimdi de ağlar.
Ya.
Çok ağladık.
Hemen ağlayacak, evet.
Ya.
Vallahi ağlayasım var şimdi şu an.
Vallahi.
Ay, benim de gözlerim doldu. Buse'nin bu arada babaannemle annem yaklaşık 25 seneden beri beraberler.
28 sene.
Birlikte yaşıyorsunuz.
Birlikte yaşıyoruz.
Aa.
Aa, neden?
Tabii. Seviyoruz birbirimizi.
Neden diyor casusiye bak. Neden?
Kaynana çatıdan taş atmış da pamuk atmış da taş geldi demişler. Ya böyle vallahi kaynanayla ben yaşayamam açıkçası.
Ama biz babaannem tarafından da şanslıyız.
Ben gelinimi kimseye bırakmam.
Ne kadar güzel.
Ben zaten babaannene bayıldım.
Helal olsun.
Maşallah oturduk, kadın şıkır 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 konuşuyor.
Evet.
Senin Didem 3 gündür ne dili var ne dişi biz bilmiyoruz. Hatta dişleri nasıl bilmiyorum yani.
Babaannem ne? <laughs> Babaannem kurban olsun sana.
Ben gözlemliyorum onları o yüzden.
Ama biz bugün anladık, yere bakan yürek yakan bence Didem.
Ha. Yok yok.
Gonca teyze, vallahi bence öyle biraz.
Hayır hayır.
Babaanne sen bize bir şey yapacaksın herhalde.
Helva yapacağım size.
Ne helvası?
Aa.
Kars helvası.
Ben hiç yemedim daha önce.
Kars helvası.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım.
Neler var malzemeler?
Tamam. Süt var, un var, yağ var, şerbet var. Önce umaç yapacağım böyle.
Evet.
Onu eleyeceğim şundan.
Ha.
Ondan sonra önce umacı kavuracağım biraz. Pembeleşecek o umaç dediğimiz.
Sonra
Sonra altından elediğim unu koyacağım. Ondan da beraber kavuracağım.
en son şerbet.
En son şerbeti dökülecek.
Ay vallahi ben merak ettim. Yediniz mi daha önce hiç Kars helvası?
Biz de ilk defa duyuyorum.
Ben de yemedim.
Ben de hiç yemedim.
İlk defa.
Ben de. Sen biliyor musun Didem yapmayı?
Ben yedim. Ya ben yapmayı bilmiyorum da yedim.
Ari. Başlayalım o zaman.
Başlayalım.
Başlayalım.
Bu arada bunlar da Kars kaşarı, bu gravyer peyniri, bu da çeçil peyniri.
Evet.
Bunun renginin böyle olması tamamen sağlık açısından tamamen bir antibiyotik bu.
Antibiyotik o.
Gerçekten mi?
Küflü değil mi?
Antibiyotik. Ha?
Küflü değil.
Küflü değil mi bu?
Yok yok, benim gelin de değil anne bu küflü.
Değil.
Ama ben bunları genellikle ben bu peyniri küflü diye biliyordum.
Bu antibiyotik anneciğim.
Hatta Didem'e soracaktım yerken küf tadı geliyor mu diye ama küflü değil.
Yok, küflü değil.
Yok yok.
Küflü peynir diye geçiyor ama tamamen bu renkte olmasından kaynaklı aslında tamamen antibiyotik.
Küf değilse yerim. Küfse yemezdim vallahi.
Küf değil anneciğim, küf
Şöyle elimle alacağım ben.
Biz başlayalım babaanneciğim yapmaya.
değil. Tamam babaanne. Kalkıyoruz.
Yardım edeyim mi size?
Yok yok.
Tamam. Ay bugün var ya.
Aa, şeye benziyor. Böyle siz şey yapıyor musunuz babaanne? Hani böyle bidonlarda bir şey koyuyorsunuz, çökelek diyorlar onlara memlekette.
Evet.
Toprağa gömüyorsunuz, bu ondan mı?
Evet.
O da var, çökelek de var. Bu çökelek değil, bunun ismi çeçil yani, anlayın.
Değil mi? Benziyor. Tamam işte. Tamam, toprağa gömüyor musunuz onun uzun hali?
Tabii gömüyoruz, gömüyoruz.
Bak o, ben tadından tanıdım.
Ha, o gömüyoruz yavrum.
Madem antibiyotik biraz yiyeyim, dünden sesim kısıldı malum.
Bu arada hanımlar nasıl buldunuz sunumu? Birazcık yorum alayım. Limonata var. Limonata ev yapımı mı Didem?
Maalesef değil çünkü ona vaktim olmadı.
Genellikle ben bir emek göremedim burada. Peynirleri alıp sadece sunum tabağına yerleştirmiş. Değineceğim noktada limonata. Yani keşke onu ev yapımı yapsaydık ki bir ortada emek olurdu. O yüzden ben kesinlikle karşılamasını çok zayıf buldum.
Bunlar gidip marketten alınmadı, getirildi Kars'tan, onu söyleyeyim.
Hı hı.
Ayrıca yemek soframda da göreceksiniz verdiğim emeği. O yüzden buna limonataya çok fazla bir vaktim olmadı.
Peynir tabağını ben sunumda alakasız buldum. Ayrıca Fatma Nur'a da katılıyorum. Limonata hazır olmamalıydı bence de.
Ne yapsın? Her şeyi elle mi yapsın arkadaşlar? Bu olayı çok abarttınız ya. Ya illa limonata eliyle mi sıkacaktı? Tamam bardak basit olabilir. Tamam peyniri basit bulabilirsin de yani limonatayı elle tek tek sıkmadı diye mi şimdi sorun? Hayır, eksiklik bu mu ya?
Hayatım dün sen önümüze ananas getirdin.
Sen sürekli emekten bahsediyorsun.
Sen ona emek harcamadın mı ama Cansu?
Ya şu an yapılan emek, bunları getirmesi emek. Evet ben emek, onu da beğendim mi?
Sen ananası da beğenmedin
Ben emek
Evet
Fatma Nur.
değil,
beğenmedim ama orada da bir...
Onu beğendin mi? Hayır, beğendin mi onu?
Yok zaten beğenmedim. Altından su akıyordu. O çok ayrı bir şey ama ona da emek harcamıştın yani.
Ha, tamam ananasın altını deldim ki
Böyle bir şey gelseydi seni daha çok eleştirirdim Cansu.
Evet, ananasın altını deldim ki sana su aksın diye.
Evet.
peynir tabağına emek değil demiyorum asla.
Evet. Beklerim senden.
Sadece bence yani peynir tabağı ilk sunumda olmamalı bence.
Ne zaman olmalıydı?
Peynir tabağı ilk sunumda limonatayla ne alaka sence?
Çok kısa ben eklemek istiyorum.
Tabii.
Yöresel bir günden ilerleyeceğiz. O yüzden peynir tabağıyla karşıladım sizi.
Yani Kars peynirleriyle karşılamış. Babaanneciğim bizim gelinlere ne diyorsun?
Vallahi gelinlere ben bir şey demiyorum. Gelinler hiçbir şey beğenmiyor.
Hiç beğenmiyor. Bu gelinler hiçbir şey beğenmiyor gerçekten.
Vallahi hiçbir de Kars bak onlar ne kadar bir uzak yerden geldi biliyor musun?
Bizim için.
Onlar şifa.
Benim gelinlerim sizin yaptığınız helvayı kesinlikle yiyecekler. Sabırsızlıkla onu bekliyoruz zaten. Sevda sen yorum yapmadın.
Peynirle limonata daha önce hiç bir arada görmedim. Hadi çay olsa yine neyse diyecektim.
Peynire alerjin var Sevda.
Evet.
Peynire de alerjin var.
Evet, ben peynir sevmiyorum. Peynir yiyince elim ayağım titriyor.
Hastalık hastalık.
Sevda, bence sen şu an atıyorsun biraz.
<laughs> Hayır, tabii ki atmıyorum.
Bir saniye babaanne şimdi ne yapıyoruz?
Peynirsiz sofra olur mu kızım?
Olmaz.
Olmaz. Kahvaltıyı nasıl yapıyorsunuz?
Çok, çok sinirlendi babaanne.
Konuş babaanne sen valla bugün konuş.
Hayır yani.
Benim gelinler bugün bu hafta şeyler yani hiçbir şey beğenmiyorlar. Biz şu an helvayı ne yapıyoruz? Hangi durumdayız? Ne durumdayız?
Şimdi eliyorum, umacı çıkacak bunun.
Bu çıktıktan sonra da orada tavada şey yapacağız.
Evet. Evet, tavada önce umacını kavuracağım.
Umacı ne demek?
Ha, bu çıkan umaç işte.
İşte o unla sütü.
Ha, tortu tortu.
Evet.
Ha.
Babaanne o Z kuşağı olduğu için çok mutfakla alakası yok o yüzden.
Yemek yapmıyormuş babaanne, ne bilsin peyniri.
Biz
Özür dilerim Buse Hanım.
Ben yemek yapmıyorum demedim. Arada yapıyorum dedim.
arada.
Evet, arada.
Yapmıyorum dedin, hiç yemek yapmam evde dedin.
Yapıyorum.
O yüzden size pink hazırladım dedin, anlamıyorum dedin.
Hayır. O yaptıkları neydi?
Babaanne. Bir dakika hanımlar. Babaanne şunu soracağım. Didem birinci olamazsa bu hafta, kazanamazsa hangi gelin sence kazanır?
Canı sağ olsun olamazsa.
Da hangi gelini böyle gözün tuttu, biraz sevdin?
Beni sevdi çünkü şu an Didem'i korudum. Ben biliyorum. <laughs> Çünkü Didem'i korudum. Ama korumak için değil. Ben valla doğru konuşuyorum.
Doğruyu konuşun canım, korumak.
Bazı cümlelere kızıyorum.
Herkes kazanabilir de kaybedebilir de.
Doğru. Ay altınım düştü bu arada hanımlar, bir saniye. Ay.
Galiba Didem'e gitmek istemiyor.
Manifest yaptığım için dayanamıyor, gelmek istiyor.
Altın hazır düşmüşken ben bunu Didem'e şurada hemen altınımı takayım.
Teşekkür ederim.
Ay bir de burada bu altını göremesek, buradan gitsek altın burada heba olacak.
Eyvah.
Ay. Sunum tabaklarının mesela bambu olmasını beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Peçete.
Bambu olması gayet mantıklı olmuş. Şimdi Gonca teyze bahsetti ya bu doğal antibiyotik diye ama rüzgar estikçe şöyle buram buram bir kokusu var ya.
Ben de beğendim.
Peynir kokacak kızım, bunun adı peynir.
Kokar.
Evet Gonca teyze de biraz ağır kokuyor.
Peynir.
Yani bir de bir rüzgar estikçe evet biraz yani ağır geldiği için ben pek dayanamadım burada.
Antibiyotik ama anneciğim. Tamam yemeyebilirsin.
Peynir ağır kokuyor, onu kabul ediyorum.
Sevmeyebilirsin. Kokusu var evet.
Evet.
Ama yarayışı güzel.
Evet.
Evet.
Kokusunu mu ayarlasın kız? Ne yapsın size?
Evet, Bilge, sunumu beğendin mi?
Ben de bambuda olmasını beğendim Buse Hanım. Hoş durmuş. Yani güzel.
Genelde peynirleri tabii bambuya koyarlar ya böyle, değil mi?
Evet. Evet, güzel de dizayn etmiş.
Peki Didem fiyatları nedir?
Bambularımın fiyatı 6 tanesi 300 TL.
Bayağı iyi.
Gayet uygun.
Uygun, evet.
Kesinlikle. Bardak çok sade, onu eleştirmeyeceğim. Fiyatını öğrenebilir miyim?
Eleştirebilirsin Fatma Nur. Ben
Limonatayı hangi bardakta içeceğiz Fatma Nur?
Hayır, bardak doğru, basit.
Yani sunumu zaten çok zayıf. Yani ahşap yapmış.
Bardak basit ama evet.
Bari bardağı güzel bir şeyde kullanabilirdi.
Limonata bardakları var daha uzun.
bardağım bana göre çok güzel bir Nur. Bunların da takımı yemek masamda da göreceksin. 100 TL.
Valla bunları bir kokonatla sunsaydım ben çok beğenirdim şahsen. Şeyden iyi olurdu. Maydanozdan.
Kokonat mı? Kültür.
Kokonat mı?
Gerçekten sen kesinlikle kültür çatışması.
Kültür karmaşası.
Arkadaşlar şu an ironi yaptım.
Kars peyniriyle.
Anlayın. Anlayın.
Babaanneciğim, şimdi hangi aşamadayız, ne yapacağız?
Önce umacı kavuracağım. O biraz pembeleşti mi
Tamam, kavuralım. Bu bizim yemeğe yetişir değil mi, yemek masasına?
yetişir yetişir.
Tamam, o zaman kavuralım babaanneciğim biz onu. Küçük tüplerde de yemek ne güzel değil mi? Kızartma falan yapılırdı eskiden.
Evet. Evet.
Çok lezzetli olur.
Babaanne şimdi bunu yaptık, yağda kavurduk. Pembeleştikten sonra içine ne koyuyoruz?
Unu koyuyoruz.
Sonra şerbeti döküyoruz, oluyor.
Biraz kavrulur, şerbeti dökerek tamam.
Mis gibi kokusu da gelmeye başladı helvamızın.
Tadını merak ediyorum Buse Hanım.
Ben de çok merak ediyorum.
Un helvası gibi mi acaba Gonca teyze?
Sadece o ovduğum umaç içinde ceviz gibi oluyor. Aslında sonradan ceviz de koyabiliyoruz buna.
Evet. Ceviz daha lezzet katar
Un helvasını da çok severim.
Ben de çok severim.
bence de.
Babaanne ben bir un helvası yaparım, böyle bir şey yok.
Vallahi eline sağlık yavrum.
Vallahi çok güzel yaparım.
Babaanneciğim şimdi ne ekliyoruz?
Şerbet ekleyeceğim yavrum.
Artık final. Tamam, ekleyelim.
Tamam. Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi azar azar ekleyecek galiba babaanne.
Baban içinden dua mı okuyorsun, ne yapıyorsun?
Bak okuyor.
Ben anladım.
Ay kızım sen çok biliyorsun ha.
Sen çok biliyorsun Cansu, evet. Bak babaanne bile anladı Cansu'nun ne kadar bilmiş olduğunu.
Allah.
Sen dün geleydin bizim eve, ben giydim böyle entere kuşağımı, vallahi ellik mellik oynadım. Yöresel severim.
Babaanneciğim pişti değil mi? Helvamız hazır.
İşte yavrum hazır. Yiyebilir.
Tadına bakabiliyor muyuz?
Bakabiliriz.
O zaman dış sesten ben bir tabak rica edeceğim. Bir tadına bakalım hanımlar burada. O kadar koktu, mis gibi koktu.
Kesinlikle bakalım. Evet, mis gibi koktu.
Sıcak sıcak.
Evet.
Sunum tabağımızı getirdim.
Babaanneciğim sen oradan bize, Didem babaannene yardım et istersen.
Yardım edeyim mi ben?
Ha, sen bunu tut ben koyayım yavrum.
Bir tadına bakalım şöyle. Ellerine sağlık babaanne, harika.
Ellerine sağlık.
Teşekkür ederim. Oy yavrum afiyet olsun.
Vallahi mükemmel.
Elinize sağlık. Çok teşekkür ederim.
Ellerinize sağlık, çok güzel.
Afiyet olsun.
Babaannemize çok teşekkür ediyoruz ve babaanneye bir kocaman alkış istiyorum.
Afiyet olsun yavrum, afiyet olsun. Afiyet olsun.
Allah büyüklerimizi başımızdan eksik etmesin.
Amin, amin, amin.
Hepsi çok değerli, çok kıymetli.
Babaannesini getirmiş, helva kavurdular. Yani açıkçası ben bir subliminal mesaj olarak algıladım bu durumu. Bence bu bize mesaj vermek istedi. Bizim helvamızı mı kavurmak istiyor?
Buradan salona geçebiliriz artık Didemciğim.
Geçebiliriz.
Babaanne görüşürüz.
Görüşürüz yavrum.
Görüşürüz.
Elinize sağlık
Ellerinize
Görüşürüz babaanne.
tekrardan. Teşekkür ederiz.
sağlık.